Değerli basın mensupları, kıymetli hemşehrilerim. Serhat şehrimiz Iğdır'ımızın asayiş ve güvenlik durumuyla ilgili sizleri bilgilendirmek amacıyla aylık olarak düzenlediğimiz Asayiş ve Güvenlik Bilgilendirme Toplantısı vesilesiyle sizleri hürmetle ve muhabbetle selamlıyorum. Bugün sizlerle Iğdır'ımızın iki bin yirmi beş yılı Haziran ayı asayiş ve güvenlik alanında yaptığımız çalışmaları paylaşacağız. Çalışmalara ilişkin bilgi vermeden önce şehrimizin güvenliğini sağlamak adına gayretle ve özveriyle çalışan tüm güvenlik güçlerimizi ve kamu görevlilerimizi tebrik ediyor, başarılar diliyorum. Iğdır'ımızın huzur ve güven şehri olması için desteğini daima yanımızda gördüğümüz Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a, İçişleri Bakanımız Sayın Ali Yerlikaya'ya ve tüm bakanlarımıza ve kıymetli siz hemşerilerime şükranlarımı sunuyorum. Kıymetli hemşerilerim, Cumhurbaşkanımızın liderliğinde terörsüz Türkiye hedefiyle kararlılıkla ilerliyoruz. Terörsüz Türkiye hedefi kardeşliğimizi büyütürken Türkiye yüzyılı vizyonumuzun bir yıldızı olarak parlamaktadır. Cumhurbaşkanımız yaptığı tarihi konuşmayla birlikte yeni bir sayfa açılmıştır. Büyük Türkiye'nin, güçlü Türkiye'nin, Türkiye yüzyılının kapıları ardına kadar aralanmıştır. Atılan bu tarihi adımların ülkemiz, bölgemiz ve tüm insanlık için hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Değerli hemşehrilerim, şehrimizdeki huzur ortamının istikrarı ve sizlerin güvenliği için güvenlik güçlerimiz, kamu görevlilerimiz gece gündüz demeden çalışmalarını sürdürmektedir. Kişilere karşı işlenen suçlarla mücadele kapsamında yürütülen çalışmalar sonucunda iki bin yirmi dört ve yirmi beş yılı Haziran ayları arasındaki veriler karşılaştırıldığında geçtiğimiz ay konut dokunulmazlığının ihlali, cinsel taciz ve kasten öldürme gibi suçlarda herhangi bir olay yaşanmamıştır. Cinsel taciz olaylarında yüzde yüz, hakaret suçlarında yüzde yirmi beş, kasten yaralamalarda yüzde on yedi, tehdit suçlarında ise yüzde on dört oranında azalma sağlanması memnuniyet vericidir. Kişilere karşı işlenen suçların aydınlatma oranında ise geçtiğimiz ay yüzde doksan dokuz nokta elli dokuzluk bir başarı elde edilmiştir. Mal varlığına karşı işlenen suçlarla mücadele kapsamında yürütülen çalışmalar sonucunda iki bin yirmi dört ve yirmi beş yılları Haziran ayları kıyaslandığında, veriler kıyaslandığında geçtiğimiz ay otodan hırsızlık, kapkaç, yan kesicilik ve oto hırsızlığında herhangi bir olay yaşanmamıştır.
Oto hırsızlığı olaylarında yüzde yüz, yağma, gasp olaylarında ise yüzde altmış yedilik bir azalma sağlanmıştır. Bu olaylardaki aydınlatma oranına bakıldığı zaman geçtiğimiz ayın yüzde yetmiş yedilik bir başarı elde edilmiştir. Toplam olay sayısında ise geçen yılın aynı ayına göre yüzde üç oranında azalma sağlanmıştır. Kıymetli hemşehrilerim, asayiş suçlarıyla mücadele kapsamında yürütülen adli işlemler neticesinde Haziran ayında toplam yüz doksan dört kişi yakalanmış, ifade için aranan iki yüz seksen sekiz kişi hakkında da işlem yapılmıştır. Yine yürütülen çalışmalar doğrultusunda ruhsatsız silah bulundurma ve silah kaçakçılığına yönelik operasyonlar gerçekleştirilmiştir. Bu kapsamda yapılan çalışmalar neticesinde toplam altı ruhsatsız silah ele geçirilmiş, yedi kişi hakkında da adli işlem tesis edilmiştir. Kıymetli hemşehrilerim, göreve başladığımız ilk günden bugüne en büyük mücadelemiz zehir tacirleriyle olmuştur. Toplumumuzun sağlığını tehdit eden, gençlerimizi bataklığa sürükleyen bu illetle kararlı ve kesintisiz bir şekilde mücadele etmeye devam edeceğiz. Bu kararlılıkla yürütülen çalışmalar neticesinde Türk Ceza Kanunu yüz seksen sekizinci maddesi kapsamında imal ve ticarete yönelik Haziran ayında yapılan çalışmalarda altı operasyon icra edilmiştir. Bu operasyonlar sonucunda altı kişi gözaltına alınmış, beş kişi, beş kişi tutuklanmıştır. yüz doksan ve yüz doksan birinci maddeler kapsamında, yani kullanıcılık ve diğer suçlar çerçevesinde yirmi iki olay meydana getirilmiştir. Bu süreçte toplum sağlığını tehdit eden, önemli miktarda uyuşturucu maddeyi piyasaya sürülmeden ele geçiren güvenlik güçlerimi tebrik ediyorum. otuz üç buçuk gram esrar, yirmi dokuz nokta yedi gram metamfetamin, iki gram bonzai, yüz altmış dört yüz yetmiş dört adet kenevir, kırk dört adet sentetik ecza maddesi ele geçirilmiştir. Aziz hemşehrilerim, teknolojinin yaygınlaşmasıyla birlikte suçun şekli de değişmektedir. Bu kapsamda Haziran ayında siber vatanda yürütülen devriyeler sonucunda toplamda on üç şahıs ve otuz iki hesapta suç unsuru tespit edilmiş, terörle iltisaklı dört şahıs tespit edilip işlem yapılmıştır. Yasa dışı bahis, ödeme sistemleri ve bilişim suçlarına yönelik iki operasyon gerçekleştirilmiş, iki kişi gözaltına alınmış, bir kişi tutuklanmıştır. Kıymetli basın mensupları ve değerli hemşehrilerim, Trafik güvenliği konusunda yürüttüğümüz denetimler, vatandaşlarımızın can ve mal güvenliğinin korunması amaçlayan önleyici çalışmalarımızın bir parçasıdır. Gerçekleşen trafik denetimlerinde geçen yılın aynı dönemine kıyasla artışlar meydana gelmiştir. Geçen ay ne yazık ki dört vatandaşımız kaza yerinde hayatını kaybetmiştir. Allah'tan rahmet diliyoruz. Kural ihlalleri ve eksik evrak gibi hususlardan dolayı işlem yapılan araç sayısı dokuz bin sekiz yüz birden yirmi altı bin beşe yükselmiş, yüzde yüz altmış beş oranında artış kaydedilmiştir. Çakar denetimi yapılan araç sayısı yirmi sekizden otuz ikiye yükselmiş, denetim yapılan ticari taksi sayısında yüzde seksen üç artış sağlanmıştır. Yine eksik evrak, kural ihlali gibi sebeplerden dolayı işlem yapılan ticari taksi sayısı yüz yetmiş dokuzdan iki yüz yetmiş üçe yükselerek yüzde iki yüz kırk beş oranında artış göstermiştir. Denetim yapılan okul servisi sayısında da yüzde yüz on üç oranında artış gerçekleşmiş. İşlem yapılan okul servisi sayısı ise on altıdan yirmi üçe evrilmiştir. Kıymetli hemşerilerim, ülkemiz göç, göç yönetimi, anayasamız, uluslararası sözleşmeler ve ulusal mevzuatımız çerçevesinde milli menfaatimiz temelinde insan haklarına uygun olarak yürütülmektedir. İlimizin pozisyonu gereği üç ülkeyle sınır olmamızdan dolayı düzensiz göçle mücadelede de aktif olarak çalışmaktayız. Bu kapsamda ilimizde on iki operasyon gerçekleştirilmiştir. Yürütülen denetimler neticesinde yirmi iki düzensiz göçmen tespit edilip işlem yapılmıştır. İlimizde iki mobil göç noktası da aktif görev yapmaktadır. Buralarda göç net veri tabanında bağlı bilgisayar ve parmak izi cihazı mevcuttur. İl göç uzmanı ve tercüman eşliğinde aktif bir şekilde biz göç yönetimini icra etmekteyiz. Aziz hemşerilerim, değerli basın mensupları, devletimizin bekasına, milletimizin birliğine ve beraberliğine karşı Fethullahçı terör örgütünün on beş Temmuz iki bin on altı tarihinde hain ihanet girişiminin dokuzuncu yıl dönümündeyiz. on beş Temmuz karanlığa ışık olan, demokrasiye sahip çıkan, birlik ve beraberliğine kenetlenen milletimizin aziz bir zaferidir. Demokrasinin zaferidir. Milli iradenin zaferidir. İstiklal ve istikbalimizin zaferidir. Bu duygu ve düşüncelerle Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve kahraman silah arkadaşlarını, vatanı için şehadete eren tüm kahramanlarımızı, on beş Temmuz'un ilk şehidi hemşerimiz Bülent Aydın'ı ve hemşerimiz Bülent Yurtseven'i rahmet ve minnetle anıyor, gazilerimize şükranlarımı sunuyorum. Sizleri sevgi ve muhabbetle selamlıyor. Hepinize esenlik, dirlik ve huzur diliyorum. Sağ olun, var olun.